Merhabalar sevgili dostlar. Sizlerle birlikte bugün bir süredir aslında çekmeyi planladığım ama bir türlü fırsat bulamadığım Xiaomi X20 Plus robot süpürge ve mop'un uzun kullanım sonrası incelemelerini ve negatif pozitif yanlarını konuşmayı planlıyorum. Bu videoyu aslında 3-4 ay sonra çekmeyi düşünüyordum, ürünü aldıktan 3-4 ay sonra. Geçen sene sanıyorum Mayıs ayı gibi almıştık ama hem iş yoğunlukları hem de farklı sebeplerden dolayı video çekmeye bir türlü fırsatım olmadı. Bu süre içerisinde ürünle neler yaşadık, neler iyi, neler kötü, hem yorumları hem de sizin yaptığınız yorumların üzerinden de aslında biraz ürünü değerlendirmek için bu videoyu çekmek istedim. Hadi gelin başlayalım. Detaylı olarak robot süpürgeyi inceleyecek olursak önde kameralı bir sensörü var. Bu sensör bayağı iyi geliştirilmiş. Üstte de yine lidar sensörü var. Çevresel taramaları yapıyor. Bizim önceki birinci versiyona nazaran çok çok daha iyi. Bir yılın sonunda cihazın etrafına baktığınızda hiçbir şekilde çok büyük bir yaralanma veya darbe izi görmüyorsunuz. Bizim bazı mobilyalarımızın ayakları siyah. Ne kadar beyaz veya farklı renk de olsa çizilir, hasar alırdı. Siyahlar da kesinlikle üzerinde iz yapıyor olurdu. Gördüğünüz üzere epeyce az iz aldı. Aslında bu da sensörlerin ne kadar geliştirildiğini ve cisimlere ne kadar çarpmaktan kaçındığını gösteriyor. Bir yıl boyunca biz epeyce aktif kullandık. Her gün olmasa da gün aşırı veya 3 günde bir süpürgemizi çalıştırmaya özen gösterdik. Malum evde Alex'i biliyorsunuz. Alex gibi bir tombik bir tüylü arkadaşımız var. O da burada merakla videolara dahil oluyor. Süpürgenin zaten kendisinde çok fazla bir farklılık yok. Şu alt kısmından aslında biraz bahsediyor olayım. Kullanmadığınız dönemlerde aslında pedleri çıkartmanın faydalı olacağını söyleyeyim. Bu pedler zamanla aşınıyor, deforme oluyor. Pedlerde zaman zaman koku yapmalar olabiliyor. Şimdi bu alt kısmı anlattıktan sonra bir de süpürgenin içiyle alakalı da bazı şeyleri anlatıyor olacağım ama burada bir iki şeye özen göstermek lazım. Mesela şu yan parçanın tüyleri kediler için birazcık can sıkıcı olabiliyor. Özellikle şu tüylerin ve şu sap kısımlarını koparmaya çalışıyorlar, eksiltiyorlar. Bir de buraya böyle çok fazla gördüğünüz gibi saçlar dolanabiliyor. Performans açısından bunları muhakkak ve muhakkak temizlemek gerekiyor. Gördüğünüz üzere bir tutam saç daha yeni temizledim. Aslında bir 10 gün falan oldu ama çok çabuk saç dolanabiliyor. Bu ne işe yarıyor? Bu gerçekten köşeleri almak için bütün süpürgelerin kullandığı bir yan aparat. Bunu temiz tutmak gerekiyor sık sık.
Aynı zamanda uygulamayı takip ederseniz uygulama zaten sizi uyarır ama takip etmiyorsanız da aklınızda bulunması lazım. Süpürgeyi ters çevirip altını temizleyeceğiniz zaman şurada, şuralarda ve yan tarafta sensörlerin olduğunu göreceksiniz. Bu sensörleri de kuru bir bezle, mikrofiber olursa özellikle temizleyin. Bunlar toz algılama, halı yüzeylerin kirliliğini veya çekiş gücünü ayarlamada destek veren kısımlar. Yine söylediğim gibi pedleri şöyle cırt cırtlarından çıkarıp biz genelde makineye atıyoruz şeylerle birlikte, havlu ve diğer toz bezleriyle birlikte. Bunları çıkarıp yıkarsanız ara ara kokunun önüne geçmiş olursunuz. Yine detaylı olarak neler yapılması gerekiyor bakım onarım anlamında ve temizlik anlamında anlatıyor olacağım. Yine aynı şekilde şuradan iki tırnağını kaldırarak burayı açıp temizlemek gerekiyor. Gördüğünüz gibi tozlardan ve zaman zaman ıslanmalardan burası çamurlaşmış. Burayı da temizlemek lazım. Bu fırçayı aldığınız zaman şu iki tarafı birazcık şöyle zorladığınızda çıkar. Çıktığında gördüğünüz gibi burada da bir miktar saç var. Yine aynı şekilde diğer tarafını da bu şekilde açabiliyorsunuz. Burada da yine birikmiş saçlar var. Çekim için temizlemiştim aslında. 1-2 kullanım sonra gördüğünüz gibi hemen bir şeyler dolaşmış. Bunu da muhakkak temizliyorsunuz. Yine aynı şekilde fırçanın üstünde de biriken saçları, ipleri, tozları, tüyleri, her şeyi toplamanız lazım. Yoksa 25.000 Pascal, 30.000 Pascal, 100.000 Pascal bile olsa süpürgeniz çekişi düşecektir. Aynı şekilde bu çekiş haznesinde gördüğünüz gibi kirlenmeler ve aşınmalar mevcut olacak. Şu an elimle yaptığımda elime bir şey gelmiyor ama gördüğünüz gibi izler var. Bunları ıslak bir mendille veya nemli bir bezle silerek temizlemenizde fayda var. Buralar temizlenirse aşınma ve yıpranma oranları düşecektir. Aynı şekilde süpürgemizi ters çeviriyoruz. Şu kapağı açtığımızda içindeki toz haznesiyle biz uğraşmıyoruz ama bu toz haznesi de yer yer kendisi toz tutabiliyor. Gördüğünüz gibi şu kapağın içerisinde tozlar var. Bununla eliniz ulaşmıyorsa şuradan bir yerden, şuradan HEPA filtreyi açıp burayı da dökmeniz lazım. Onu da söyleyeyim hazır aklıma gelmişken. Gördüğünüz gibi toz filtresi de gayet dolmuş. Yine buranın da temizlenmesi lazım. Ondan sonra bakıyorum şuradan Bunu açtığınız zaman içeriye ulaşabilirsiniz. İçerisini de mutlaka ve mutlaka temizlemek gerekiyor. Bunlar hep süpürgenin performansını negatif etkileyen şeyler. Gördüğünüz gibi temizlediğim halde bir dünya şey çıkıyor. Yine aynı şekilde kapağı kapatıyoruz. Yine bu filtre de dolmuş. Bunu da temizleyip yerine öyle takacağız. Şu an bile kirlendi. Şimdi bunlar önemli dostlar. Bunlar niye önemli? Bunları yapmadığınız zaman süpürgenin ömrü kısalacaktır. Aynı şekilde çekiş performansı düşecektir. Şimdi şurayı bir takalım. Daha detaylı anlatacaklarım da var bu konuyla alakalı. Burayı kapattık. Süpürgeyi ters çevirdik. Yine bu bir tarafa çok rahat otururken diğer tarafa zor oturur. Yönleri var gibi geliyor bana. Çünkü daha önce denediğimde bunu bu tarafa takmaya çalıştığımda biraz daha zor oldu. Diğer tarafa oturmadı hatta. Takarken de gördüğünüz gibi şu uçla bu uç farklı. Şu dikdörtgenimsi yapı tam kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama şu dikdörtgen haznenin içine girecek. Burası da boşta kalıyor tekerlek. Kapatırken de şöyle yönü olduğunu görerek kapatabilirsiniz. Şu şekilde tırnaklar içeri girecek. Evet, yönü olduğunu görebilirsiniz deyip yönünü bulamadım. Çok güzel. Şu tırnaklar şu içeriye girecek. Sonra bastırdığında çıt diye oturur. Her şeyi temizledik. Petleri de temizledik. Sonra taktık yerine süpürgemiz bakımını
Paspas pedi takıldı.
gerçekleştirmiş olduk. Temizliğini gerçekleştirmiş olduk. Süpürgenin çekişi ve paspaslaması nasıl?
Paspas pedi.
Gelin bunları biraz konuşalım.
Paspas pedi çıkarıldı.
Süpürgenin temizlemesi, süpürmesi çok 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 iyi. Hiçbir şekilde süpürme yaptıktan sonra bir yerde bir şey bırakmıyor. Ama bahsettiğim adımları uygularsanız, uygulamadığınız zaman muhakkak ve muhakkak sağda solda kalan kalıntıları veya düzgün çekmemeyi veya süpürgenin bir şekilde bir noktadan uygulamayla size hata verdiğini göreceksiniz. Bunları yapmanız lazım. Silme performansına gelince dostlar, silme konusu bahsedildiği kadar iyi değil. Yani şöyle, halı algılama özelliği diye bir özellikten bahsedilmişti. Ben de videolarda anlatırken sanki otomatik varmış gibi anlattım. Çünkü okuduklarımdan anladığım öyleydi. Ama ve lakin pratikte uygulamaya geçince işin öyle olmadığını gördüm. Şöyle ki siz halı alanlarını odalarınızda kendiniz tayin edip işaretliyorsunuz uygulama üzerinden.
Kare, dikdörtgen şekiller çizerek odanın bu kısmında halı var veya burayı paspaslama gibi bir şey yapabiliyorsunuz. Öyle olunca paspasları döndürmeyi durduruyor ve süpürgenin paspaslarının olduğu kısmını hafif havaya kaldırarak paspas yapmayı engelliyor. Paspas yapacağı zaman da o tarafa baskı oluşturmaya çalışıp paspasları döndürerek ve ıslak paspaslarla paspas yaparak zemini güzel paspaslıyor. Mükemmel değil. Çok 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 iyi diyemem. Süpürmeyle kıyasladığında çok farklı. Süpürgenin ünitesiyle alakalı yine detaylı bir takım şeyler anlatıyor olacağım. Hadi gelin bir de üniteye geçelim. Evet dostlar, üniteye gelince de ünitenin alt kısmına zaten bildiğiniz gibi süpürge giriyor. Altta bir aparat var. O aparatın üstünde pedler havalandırılıyor ve süzülüyor. Suları döndürülüyor. Ya da siz metrekarede bir pedleri yıka derseniz mesela 8 metrekare, 5 metrekare ve 10 metrekare vardı galiba. Her 10 metrekare veya 5 metrekare paspasladığında üniteye gelip paspasları yıkıyor. Yıkama işlemini de yine burada yapıyor. Su alıp su içerisinde döndürüp daha sonrasında pedlerin suyunu sıkıp devam ediyor. Bu işlemleri yaparken de şuradaki aparatla yapıyor. Bu aparat gördüğünüz gibi 2-3 kullanımda direkt üzerinde pislikleri tutmaya müsait bir aparat. Kendi kendini çok iyi temizliyor diyemem. Diğer bir durum ise gördüğünüz gibi hafif su var bunun içerisinde. Bu suyun neden olduğunu bilmiyorum. Ara ara böyle bir durum olabiliyor. Burayı yıkayıp hazneyi temizle veya pet standını temizle dediğimde orayı temizliyor. Ama bazen nedense böyle su bırakıp böyle pis bırakabiliyor. Tam temizlemeyebiliyor. Orayı da sizin silmeniz bekleniyor aslında. Siz silmezseniz koku yapmaya başlıyor. Koku sebebi olarak da garantiye gönderseniz de herhangi bir şey olmuyor. Bunu yıkayabiliyorsunuz direkt. Yine aynı şekilde şu parça da çıkıyor. Bunu da yıkayabilirsiniz. Şu iki parçayı yıkamayı ihmal etmeyin. Hafif bir koku olacaktır. Aynı şekilde o bölgeyi kuruluyoruz. Temizleme işlemi bir bez yardımıyla, kuru bir bez yardımıyla şöyle yüzeysel olarak yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi epey bir suyu çekti. Gayet de şu an temiz görünüyor. Şöyle iyice detay temizliğini yapalım. Bu kısmın temizliğini yaptık. Süpürgenin özelliklerinden bahsederken içindeki haznelerle alakalı bazı bilgileri tam aktaramadığımı fark ettim. Yorumlarda da zaten sizler de bahsetmişsiniz. Süpürgenin üreticisi Xiaomi, anlatırken Süpürgenin torbasının belli bir sürede bir değişmesi gerektiğini söylüyor. Bu konuda tabii takdir size kalmış. Ben henüz değiştirmedim. Bir yıldır aynı torbayı kullanıyorum. Nasıl kullanıyorum sorusuna cevap verelim birlikte. Evet, süpürgenin alt haznesini açıyoruz. Torba epeyce dolu. Zaten görüntüde de görünüyor diye düşünüyorum. Şuradan kağıdından tutup çekiyorsunuz. Ağzını kapatarak böyle size geliyor. Şöyle ufak bir torba. Günlük kullanımda sanıyorum 3-4 ayda bir doluyor bu ve değiştirilmesini öneriyor Xiaomi. Ama ben şöyle yapıyorum. Bu kapağı açıyorum. Bir tane uzun makas alıyorum ki cımbız görevi görebilsin. Aynı şekilde sizler de farklı aparatlar kullanarak torbayı temizleyebilirsiniz. Ben şöyle içeri doğru sokup makası kapatıp şöyle döndürerek çektiğimde içerisindeki toz, tüy, bütün çöplere erişebiliyorum. Şu an çekmeyeceğim tabii ki ama bu şekilde boşaltabiliyorum. Bunu yapmayıp torbalarından alabilirsiniz. Torbaların fiyatlarını şu anda bilmiyorum güncel olarak. Dediğim gibi ben bir yıldır bu şekilde kullanıyorum. Zaten 3 kez falan temizledim ya da 2 kez temizledim, emin değilim. Torba epey bir süre gidiyor ama 3-4 ayda bir de değişmesi gerekiyor. Xiaomi direkt değiştirilmesini öneriyor. Bence çok da değiştirmesine gerek var mı bilmiyorum. Yani belki hava emişi bir süre sonra düşüyordur. Kanalları bir süre sonra kapanıyordur ama gördüğünüz gibi ne süpürgenin haznesi doluydu ne de herhangi bir şekilde etrafta toz toprak görmedik. Burası sadece süpürmeyle alakalı bu arada. Paspas veya pedlerle alakalı herhangi bir şey yok buranın. Bu şekilde temizleyebilirsiniz. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Diğer bir temizlik unsuru da burada hemen altında görülüyor mu bilmiyorum ama şurada döndürülerek çıkartılabilir bir hazne var. Şuradan getireyim. Burası hava pervanesi. Buradan süpürge emiş yapıyor. Bayağı sertmiş bu. Zorlamak da istemiyorum şu an ama bunu da çıkartıp aslında şu şekilde gördüğünüz gibi tozları var. Bunları da temizlemekte fayda var ara ara. Diğer bir unsur ise üst kısımdaki iki hazne. O iki hazneden de bahsedip videomuzu, tüm bakım süreçlerini tamamlıyor olalım. Evet dostlar, üst kısma da geldik. Üst kısımda anlatırken temiz su ve kirli su kısmını nasıl anlattığımı hatırlamıyorum ama <laughs> doğrusu bu. Yanlış anlattıysam da affola. Buraya temiz su koyuyoruz. Çok doldurmuyoruz. Burada maksimum zaten göstergesi var.
Buraya kadar en fazla dolduruyoruz. Çok koymaya da gerek yok. Bu şekilde zaten yerine oturuyordu. Buranın içerisine kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir deterjan, yumuşatıcı, parlatıcı, yüzey temizleyici vesaire esans koymuyoruz. Çünkü bu tarz şeyler, yağlı, işte kimyasal vesaireler boru sistemini tıkadığında ürünlerimiz garanti dışında kalıyor. Ve kesinlikle firma sorumluluk kabul etmiyor. Detaylarında da bunu anlatıyor. Buraya kesinlikle hiçbir şey koymuyoruz. Son dönemde bu sebeple robot süpürge deterjanı diye ürünler çıkmış. Bunların ne kadar iyi ne kadar kötü olduklarını bilmiyorum. Denemek lazım ama bir nevi de risk olduğunu unutmamak lazım. Bu kısımda kirli su haznesi, gördüğünüz üzere dibinde birazcık su var. Bu kirli su haznesini kesinlikle her kullanım sonrası boşaltın. Çünkü kullanım sonrası mesela 2 günde bir hem silip hem süpürtme yapıyorsunuz. Burası biraz doluyor. Doldukça da havalar ısınınca özellikle bu hazne koku yapmaya başlıyor. Siz bu kokuyu dışarıdan almayabilirsiniz ama süpürgenin petlerine koku gitme ihtimali olabiliyor. Neden bilmiyorum ama sanıyorum bazı fanlar veya motorlar buraya yakın çalışıyor. Zaten kapağını açtığında da siz de kokusunu alırsınız. Bir kokma durumu olursa. Genel olarak da ben hemen hemen her paspaslamada bunu boşaltıyorum. Buraya kesinlikle ama dikkat edin. Temiz su koyduğunuzda ve sularınız çok kireçliyse buna da dikkat edin. Yani evet, temiz su kullanın diyemiyorum ama çok kireçli sularda nasıl bir sorun olur, nasıl bir şey oluşturur ondan emin değilim. Uzun kullanımlarda bir sıkıntı, sorun olabilir. Genel olarak dostlar biz Xiaomi Robot Vacuum'u bu şekilde kullanıyoruz ve temizliğini, bakımını yapıyoruz. Ürün gayet başarılı bize göre. Ürünün özellikleri de iyi. Burada anlatılan yönergeleri her zaman uyguladık. Söylenenleri, yapılması gerekenleri uyguladık. Sadece bir konu hariç. Onu da burada toz torbasını çıkarttığımda anlattım. Toz torbası konusunda önerileri uygulamıyoruz. Toz torbasını kullanmaya devam ettik. Ama bir yılın sonuna geldik. Toz torbasını değiştiriyor olacağım. Bu hazne ve sensörlerin temizliğini asla ve asla ihmal etmiyoruz. Özellikle şu toz emiş bölümlerine ve şu su deliklerine hassasiyet gösteriyoruz. Buralar çünkü tıkanırsa süpürgenin Özelliği aslında ortadan kalkıyor. O da nedir? Size hiçbir şey ihtiyaç duymadan, hiçbir şekilde ihtiyaç duymadan kendi kendine uzun bir süpürme ve silme performansı gösteriyor olması. Evet, petlerin kurutulması konusunda çok başarılı diyemeyeceğim. Negatif yönlerinden birisi bu. Petler size ihtiyaç duyuyor. Kurutma işlemini yapıyor. Uzun süre kurutmada yaptırabilirsiniz. Belki daha iyi performanslı bir şey bulabilirsiniz ama pedler size ihtiyaç duyuyor. Aynı şekilde toz torbası olduğu için ünite belli bir süre sonra torbanın değiştirilmesini istiyor veya boşaltılmasını istiyor. Bütün üniteler böyle. Tabii ki üst kısımda su haznesi de yine boşaltılmayı ve doldurulmayı bekliyor. Genel olarak bunlar bizim memnun olduğumuz kısımlar. Evet, bir torba konusu var ama biz de onu kendimizce çözdük. 6 aylık süre içerisinde video çekmeyi planlıyordum ama bu maalesef 1 yıl oldu. 1 yılın sonunda aslında daha detaylı anlatabilirim. Verilen parayı hak ediyor mu? Bence hak ediyor. Özellikle süpürme performansı, sorunsuzluk, bağlantı sorunlarının olmaması, kendi kendine bütün işlevleri yapabilmesi adına ben süpürgeyi başarılı buluyorum. Nesnelere, cisimlere çarpmıyor, kendini hasarlamıyor, mobilyaları da hasarlamıyor. Emme gücü çok başarılı. Kesinlikle toz ve zerre bırakmıyor eğer bakımları doğru yapılıyorsa. Bu süre içerisinde biz büyük bir şanssızlık yaşadık. 3. ayda süpürgemiz bir şekilde emmemeye başladı. Süpürme özelliği gitti. Ben aslında bu sorun direkt başımıza geldiğinde süpürme fonksiyonu bozulduğunu anladım. Xiaomi Türkiye'de Mi Store'larda premium servis hizmeti sağlamaya başlamış. Açılmış bir servis bayisine gittik. Bayide direkt bize yardımcı oldular ve ürünü teslim aldılar. Akabinde süreç ilerledi. Sürecin sonunda bize yepyeni bir süpürge verdiler. Bu tabi herkesin başına gelir mi, nasıl uygulanıyor bilmiyorum ama kutusu açılmamış yeni bir ürün verdiler ve anladığım kadarıyla kronik bir sorunu vardı veya üretimsel bir sorunu vardı. O süpürgeyi aldığımızdan beri de 9 ay geçti. Aslında biraz da bundan da beklemem iyi oldu. Belki 3 ayın 4 ayın sonunda gene arıza verebilirdi ama arıza vermeden anlatmış da olabilirdim. Bir yıllık süre içerisinde dediğim gibi ilk 3 ayda ilk süpürgemizde sıkıntı varken yenisiyle değiştirdiler. 9 aydır hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı olmadan bu süpürgeyi kullanmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi silme konularında haritalandırarak sizin halı alanlarını göstermeniz lazım. Halı alanlarını gösterdiğinizde de çalışma şekli farklı oluyor. Onu da gösteriyor olayım. Evet dostlar, Mi Home uygulamasını açıyoruz. Süpürgeyi seçtikten sonra sağ üstteki 3 noktaya basıyoruz. Daha sonra aşağı indiğimizde halı düzenleme seçeneği var. O seçeneği seçiyoruz.
Bir halı ekle diye aşağıda bir buton var. Ona basıyoruz. Sonrasında şöyle iki parmağımızla biraz büyütüp halıyı şöyle olduğu boyutlarda koyuyoruz. Ama muhtemelen şu süpürgenin istasyonuyla halı kesiştiği için izin vermeyecek. Zaten sağ üstteki tik aktif değil, pasif. Biraz kaydırdığımızda şu şekilde izin veriyor. Eğer ekleme yapmak isterseniz sol alt kısma oraya da yine bir halı ekle diyerek bir halı daha şöyle şöyle yapabilirsiniz. Halı alanı aslında kaplanmış oldu. Yukarıdaki sağ üstteki tike basınca da halı düzenlemesini yapmış oldu. Gördüğünüz gibi 2 numaralı odanın ortasında halıları görüyor. Bu arada istasyonun etrafında paspaslama yapmıyor. O taralı alan kadar beyazımsı renk gibi görünen alan kadar paspaslama yapmıyor. O sebeple paspas ayarını oraya yapmanıza gerek yok. Aşağıda halı temizleme tercihleri diye bir şey var. Ona bastığınızda halıda sadece süpür, paspaslı süpürge önce halısız alanları temizleyip sonra süpürecektir diyor. Ya da halıları atla, paspasla paspaslı süpürge karşılaştığında halıları temizlemek yerine oradan kaçınsın diye bir seçenek var. Bu niye var? Paspaslar sonuçta ıslak. Hasbelkader halıya temas etme ihtimali var. İstiyorsanız temas ettirmeden geçebilirsiniz. Ben halıda sadece süpür, geri kalanları da paspasla diye komut vereceğim. Ayarı yaptıktan sonra zaten gördüğünüz gibi burada görünüyor. Şimdi bir de deneyelim bakalım nasıl bir operasyon yürütecek.
Evet dostlar, burada süpürge başlıyor ama ve lakin mopları döndürmeden halı alanında süpürme işlemini yapıyor.
Seçenek olarak önce süpür sonra paspası seçtiğimiz için gördüğünüz gibi halının üzerinde süpürme operasyonunu yapıyor. Ben uzun sürmemesi için halının üzerine biraz cisimler koydum. Üstteki siyah <laughs> karartı o cisimler gördüğünüz gibi halının üzerinde süpürme operasyonlarını yapıyor. Süpürmeden sonra da paspaslamaya geçecek.
Paspaslama operasyonunu halının kenarlarına geldiğinde öndeki sensörler vasıtasıyla alan tayini yapıp başlatıyor. Alana geldiği zaman tekrar sensörlerle paspaslamayı durduruyor. Gördüğünüz gibi ben tabi gelişigüzel seçtiğim için halının bir kısmını da paspasladı. Cisimlerin de etrafından dolaşarak hasar almadan geçiyor. Aynı şekilde sevimli dostlarımızı da rahatsız etmeyecek şekilde aynı süpürme operasyonu gibi operasyonu yapıyor. Videomuz bu şekilde dostlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.